Hızlı üretim fişlerinde hesaplanan alt malzemelerde satır ekleme, değiştir, çıkar gibi işlemlerin yapılması sağlanmıştır. Malzeme fişleri ile bağlantıları kurularak işlem kolaylığı sunan geliştirmemiz iki seksen altı sürümümüz ile birlikte kullanımınıza sunulmuştur. Mamul malzememizde mamul alt malzemeleri üretim, takım boz sekmesinde tanımlamalarımızı yapalım. Üretimde kullanacağımız malzemelerimizi ve miktarlarını tanımlıyoruz. Hızlı üretim fişimizi açarak mamul seçimi yapıp hesapla dediğimizde alt malzemeler ve miktarı oluşuyor. Miktar üzerinde değişiklik yapabilir, hesaplanan malzeme satırını silebilir, yeni satır ekleyebiliriz. Kaydet sonrası fişimizi kontrol ettiğimizde yapılan değişiklikleri görürüz. Satırda tekrar değişiklik yaparak kayıt ettiğimiz bağlı fişlerimizi güncelleyebiliriz.